Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle e, V S atmayacağız. E, bir maç girelim dedik. Yani tek başıma gireceğim. E, deneyeceğiz ve yine alacağız. İyi, oyun sesini biraz kısayım arkadaşlar. E, arkadaşlar e, şu anda yani videolarımı çok beğenmiyorsunuz. Yani videolarıma like atın. Abone olun. Yorum atın. Yani bunları istiyorum sizden. Ee, diyeceğim bu kadar. Şimdi hemen maçımıza başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizle maçımıza başlıyoruz. Arkadaşlar ee, şimdi şöyle Evet arkadaşlar, ilk önce bir etkinliğimizi atlayacağız. Etkinliğimizi bir kiralayacağız, çıkacağız. Arkadaşlar bunda e, jiroskop açılmadığı için bu, bu arada benim oynayışım değil. Yani jiroskopla oynuyorum. Alışmışım zaten jiroskopa. Yani V S'lerde kötü oynuyorum. Ne gelin lan etkinliğe. Evet arkadaşlar, zıplayalım. Arkadaşlar şu arkaya doğru alacağız. Ama orada adam zıplamış. Ben şu şuraya doğru gidelim. Şu arkada bir tane şey vardı. Oraya gidelim. Nerede gözyaşların? Of, D P bulduk. Alalım. O M yirmi. Bunu baydım. Ananı satayım. Oradan nasıl geldim ya? Kaskım yoktu ya. Olsun Toki'de. Oğlum kilim de gelmedi var ya. Arkadaşlar Pochinki'ye mi Tokyo'ya mı? Ya da etkinliğe mi atlasak? O zaman direkt etkinliğe koşuyoruz arkadaşlar. <laughs> Şuradakine mi şuradakine mi? Oraya adam gelir.
Tokilere gelin lan. Arkadaşlar ben şimdi nereye atlayayım diye düşünüyorum ben. Pochinki'de çok kalabalık olur. Tokiler de kalabalık olur. Ya korkanın çocuğu olmaz aga. Hemen arkadaşlar ee, şurayı kapalım. Ya da şuraya atlayalım ya. Şuraya. Burayı buraya. Arkadaşlar çatıda hiçbir şey bırakmayalım. Ama adam var. Geç geç geç. Allah dur. Sesi koyayım. Tamam bunu boş ver arkadaşlar. Ee, dört x'imiz olsaydı iyiydi ya. Can araba geldi. Ben anlasın orada bak. Arkadaşlar onu boş ver. Ya ya ben de şey olsa var ya, jiroskop olsa var ya arkadaşlar, alacağım onları da. Yakın temasa gireceğiz mecbur. Arkadaşlar onlara koşup kill almam lazım. Onlara direkt koşacağım. Yukarıda adam. Hemen gidelim.
Arkadaşlar daha bir kill alamadık ama alacağız. Şuradan gelmesi yok. Ayak sesi verdim, ayak sesi verdim. Aldık bunları arkadaşlar. Arkadaşlar hiç zorlamadan arabayı alıp Pochinki'ye doğru gidelim. Enerjimizi de çek. Ölmeyiz kolay kolay. Nerede nerede? Vurdum ölmedi. Arkadaşlar bombayla öldürmek istiyorum. Bombayı nasıl öldürüyorum?
Şey, aim çok sekiyor ya. Mermisi de bitti. Sıçtık şimdi. İyi vurdu diyeceğim. Bir can basmam lazım. Aga biri de A V M atıyor. Nasıl başlatacağız bunları? Vallahi biri kar doksan sekiz atıyor. Aldım Allah çarpsın. Yeleğim yok ki arkadaşlar. Az kalmış yeleğimde. Öbürü nereden atıyor? A V M. Bir de kar doksan sekiz atıyor. Şuradan yok, nereden? Şuradan geldi sesi. Şunun şeyini alıp gidiyorum. Bomba var. Önce basacağım onu şimdi. Ya kar doksan sekizde oynayak mı oynamayak mı? Alak mı almayalım mı arkadaşlar diye düşündüm de. Almasak oğlum alak mı? Uzaktan atarız. O zaman bekle. Şundan bir şundan bir seksen yetmiş dört tane bıraktık. Tamam, haydi gidebiliriz. Bekle. Şunu ver. Tamamdır.
Gözyaşlarından seni sevmek. Arkadaşlar videomuz şimdiden on dakika oldu. on iki dakika hatta on üç dakika oldu. Kendi otomatik sürsün. Şu yine oğlum burada ne fight dönmüş la. Burada iyi fight dönmüş. beş kişi ölmüş. Şuraya bir çıkalım, oradan atarız. Oğlum araba ters döndü o. Ay ben senin araba diye var ya. Nasıl bir şey olmadı, bir şey olmaz sanki. Şu iyiliğimi yenileyeceğim de. Aç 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 aç. Tamam arkadaşlar, oranılmıştır. Şimdi buna oğlum iki x'imiz mi var? dört x alak şu aşağıdandır. Burada dört x olmuyor diye düşünüyorum. Bakalım var mı arkadaşlar? Yok. iki x oynayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya doğru gidelim. Baktım adam var mı diye de yokmuş.
dört x bulduk. dört x tak. Şuna iki x. E tamam, üç x takacağız şimdi. üç x tak. Tamamdır. Bir anda basalım. Bu arabayla geldi ama. Bir tanesi arabayla geldi ya. Aa, geldi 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 geldi. Buradan çıkacak, buradan çıkacak. Bu iyi vurdum. Çok iyiyiz. Bunun yerine M yirmi tamamdır. Nereden atıyoruz? Onu satayım, çok kötü vurdu. Bak kapıyı kapatsana. Pişt.
Arkadaşlar bu nereden sıkıyor ya? Adam nereden sıkıyorsa çok tehlikeli sıkıyor bir de. Bulmam lazım da.
Kafanı kaldır da gözlerin kapalı.
Gördüm. Bak öyle değil, böyle atıyor. sekiz x sekiz x. Çıkart buradan. Bizi alana kadar atsa yeter ya. Alana kadar gelirse inşallah götürür. Evet arkadaşlar, alana doğru geçiyoruz. otuz saniye kaldı. Alanın daralmasına. Şurada bademiz var. Onu alıp gideceğiz. Evet arkadaşlar. Ya arkadaşlar o M yirmi dört çok tehlikeli. Çok güzel atıyor da. Ee, ama inşallah çok tehlikeli. Onu bulmamız lazım. Onu bulsak da indirmemiz lazım zaten arkadaşlar. Bu arası dolu, çok kastı arkadaşlar. Burası dolu. Gel lan buraya, gel gel.
Uy. Canım bir. Allah çarpsın canım bir. Az kaldı yemin ederim ölüyordum var ya. Adamlar bot değildi bu arada. Adamlar var ya bir loot yapmışlar. Oo. Ya keşke bunun kaskına zarar vermeseydim ya. Şunu alalım da o M yirmi dört de tehlikeli ya. Onu çalılar yatıp indiririz işte. Arkadaşlar burada market var. Ben markete uğrayacağım. Ee, size güzel bir şey alayım da çıkacağım. M yirmi dört alacağım, onunla oynayacağım. Şuradan hemen gidelim. Alalım hemen. Alışveriş bir tane şarj şeyi. Yetmiyor değil mi? bir lira. bir lira lazım. Vallahi bir lira lazım arkadaşlar. Ee, Ayşe geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi. Aldım Allah çarpsın onu. Bunda para var. Of çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar hemen M yirmi dört almaya. Al. Oyna. Fişeği de alana, alanın ortam ortasına atacağım. Alanımızda sekiz kişi kalmış. Gidelim bari bir yerde takmayalım. Videoda az kaldı. Mesela yirmi üç dakika. Oh. Arkadaşlar bekleyin, ben atayım fişeği istiyorsanız hemencik. Hemen atıyorum arkadaşlar. Attım şöyle. Of çok güzel attım hem de. Arkadaşlar burada uzaklaşmayayım, drop gelecek ya, drop'u alacağım. Bak o M yirmi dörtle sıkıyor, atıyor.
Babanın telefonu tam şarjda kapandı kapanacak.
Arkadaşlar tek ben kaldım. Bir de altı kişi var benden hariç. Ben hariç altı kişi var. Oğlum adamlar nereye gitti iki dakikada ya? Al drop uçağı geliyor. At drop, at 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 at. Attı. Bu çatıya düşmesin oğlum. Yok ya düşmez.
Ne oluyor lan bu zaman? Yine bir yere atalım. Tamam, ne çıkacak içinden arkadaşlar ama daha çok var gelmesine. Biz şu çatıya çıkacağız mı? Çıkabiliriz diye düşünüyorum. İnşallah. Çıktık arkadaşlar. Oğlum nasıl lan? Kapat. Aç. Kapat. Aç. Şuradan şöyle. Şuradan şu. Ananı satayım. Drop geldi mi lan? Aa, araba geldi. Drop. Aa, deve geldi. Deve deve. Deve geldi. Deve geldi. Allah çarpsın. Of. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bak M yirmi dört atıyor, görüyorsun değil mi? Ay! Ananı. Ya arkadaşlar ya. Oğlum o ne güzel. O ne güzel benden şeydi ya. Ben dedim bu size çok tehlikeli diye. Bot da değildi ama. Bot da değildi arkadaşlar ya. Ne güzel aldım onu orada bak şimdi. Ne güzel. Canı kaçtı canı? Canı kaçtı? Bak şimdi ben burada atıyorum ona. B S yiyor benden. Tak. Benden şimdi o yiyecek. Gördün mü bak. Canı bir ya. Canı bir ya. Canı vallahi bir ya. Vallahi canı birdi arkadaşlar. Çok azıcık kaçıldı. Aseleye geri devam edelim. Arkadaşlar benim gerçek hesabımı size göstereyim. Benim gerçek hesabım değil, kardeşimin hesabı. E ben benim gerçek hesabım size şöyle göstereyim. Şöyle lobiye çıksın. Arkadaşlar arkadaşlar eklememiştim de. Şuradan bulabiliriz hemen. Arkadaşlar bu Özgür'ün hesabı benim kardeşim. Yani benim arkadaşımın hesabı. Bu arada popülerlik atarsanız çok sevinirim. Şöyle I D'si var. Arkadaşlık ekleyip popülerlik atarsanız çok sevinirim. Burada da nerede biliyor musunuz? Bak bu, bak bu benim hesabım ama kasıyorum yani kardeşimin hesabına kasıyorum. As otoritesiyim arkadaşlar. elli saniye albeylik var. on, ilk on doksan altı, eleme on kırk dört. Popülerlikle ne şöyle bu anda popülerlik atabilirsiniz. Bu da benim kendi hesabım. Ben bundan kasmıyorum da arkadaşlar. Yani bunu popülerlik için uğraşıyorum. Peki popülerlikle yeniliyor muyuz? Ha, yeniliyoruz. Şunu şöyle destekleyelim ki. Destekleyebiliyor muyuz? Destekleyemiyoruz daha.
Etkinlikte yok lan bir şey. Arkadaşlar yirmi bir saat daha var. Atarsanız çok sevinirim. Ee, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Allah'a emanet.